Where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at.
Kimdir?
Osmanlı Devleti'nin mi? Mustafa Kemal Atatürk mü?
Мама вылечит, мама вылечи, мама, мама вылечи. На душе тоска, душу излечи. Мама вылечи, мама, мама вылечи, я стал благим.
Özel harekat gelince.
Sevgilimle biz çatlayın siz.
Ben dostumu da gördüm, düşmanımı da. Bana attıkları kazıkları da saklıyorum ki döndüklerinde oturacak yerleri olsun.
Yazık kafana.
Ne vuruyorsun lan gevşek?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Sönmez mi bu sinsi ateş vay? Yine mi keder ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler vay.
Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan.
Bilgisayar alırsam her gün video atarım. Her gün video atarsam canlı yayında açarım. Canlı yayında aç. Oğlum çok güzel olur lan. Yani video atmamamın temel sebebi bu.
Sonunda yeni bir bilgisayarım oldu. Yani sonuç ne? Artık günlük videolara başlıyorum. Yani maksimum 2 gün ara veririm. O atamadığım günde yayın açarım ya. Garanti.
Efendim, ateşi bulan ilk kişi sizsiniz. Yakacağınız şey ne olurdu? Mangal.
Forgive me for my wrongs, I have just begun. Ain't no mercy, ain't no mercy.
Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık.
Yok oldum, yok oldum. Hani o sözlerine oldu?
Hikayemde yerim
yok muydu?
Watch out, watch out, watch out, watch out. And his name is John C.
Bravo amca. Bu şekerin ortasındaki
Hey, beleş lollipop. Eyvallah velet.
Senin ananı.
Oh my God!
Oh my
Down, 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 did it, down, did it, down, did it, down, down, down. Are you down, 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 down?
Two to the one, to the one, to the three.
Nuts and bolts. Don't mess with me. What was that? My aim is true. Give me a beat. Don't mess with my crew.
Ready for battle.
This cannot be. Not the face.
Ready.
Break them.